Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir Sultan Papağanı videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Şu an pazartesi sabahı 10'u çeyrek geçiyor. Bakın daha camlarımızın buharı dahi silinmedi. Çok soğuk bir gün. Karlar eridi. Şöyle yol kenarlarında kalanlar var sadece. Bu soğuklarda papağanımız kalmadı. Papağanlarımızı arkadaşlar bitirmiştik. Dün, hatta önceki gün Instagram'da, Facebook'ta paylaşmıştım. Yani papağanlar bittikten sonra yeni ayarladığımız papağanları ilana paylaşmıştım. Oradan soranlar, edenler vesaire oldu. Şimdi gün geldi, papağanlarımızı getirdik. Bakın bu sabah şöyle kuşlarımızın altlarında da bir temizlik olayımız vardı. Kuşlarımızın altları pırıl pırıl, yavrularımız, tek renklerimiz, bakın albinolar, lutinolar. Elimde eldiven olduğu için kamerayı tam netleyemiyorum. Eldivenle temizlik yaparken kullanıyorum. Ondan sonra da çıkartmadım ki arkadaşlar, papağanları zaten elle tutacağız. Hiç bilmediğimiz papağanlar, yani ne yaparlar ne ederler kestiremiyorum o yüzden. Bakın bizim Wi-Fi'lerden iki tane kaldı. Bunları da ikisini de muhtemelen erkek. Yani biz aslında bir dişi bir erkek olarak düşünmüştük. Eldivenin birini çıkarttım. Hop, niye netleyemiyorum? Evet. Wi-Fi'lerimiz bayağı korkuyor. İki tanesini verdik. Aslında birini dişi olarak aldılar. Geriye kalan da bir dişi bir erkek diye düşünüyorduk ama muhtemelen bunların ikisi de erkek çünkü ikisi de ıslık öttürüyor farklı farklı. Çok fazla korkutmayayım. Şimdi şu kutumuzu alalım. Kutumuz bu tarafta. Kutumuzu alalım. Papağanlarımızı yaklaşık bir saat burada tutmuş oldum ekstradan. Dükkanı süpürdüm. Kuşların temizliğini yaptım. Bunların kafeslerini hazırladım. Ve de bakın şimdi yeni bir papağan aldığınızda hem buradan belki papağan alacak arkadaşlar olur, muhabbet kuşu soracak arkadaşlar olur. Bilgilendirmeyi yapalım. Özellikle ben şu an papağan videosu olduğu için papağandan bahsedelim. Arkadaşlar papağanları aldığınızda en azından 10-15 gün hiç salmıyoruz. Çünkü hayvan ortamı tanımadığı için kendini duvarlara vurabilir bir. İkincisi ortam değişikliği, mesela buradan kalabalıktan çıkmış olacak. Hayvan strese girecek, saldığınızda böyle kaçmak isteyecektir. Size yaklaşma eğilimi göstermeyecektir. O yüzden bir 10-15 gün kesinlikle salmıyoruz. Alıştırma konusunu zaten geleceğiz. Onu şimdi kuşlarımızı getirdiğimizde anlatacağım. Bu şekilde bakın hem altta yem var. Buradaki yemlikler dolu. Artı akıl yemliğimiz dolu.
Ve ek olarak bunlara dalları zaten kafeslerin altlarına koyacağız. Yeni gelmiş hayvanlar ilk 10 gün neredeyse ölmeyecek kadar yem yer. Bunun sebebi tamamen strestir. Bütün kanatlılarda olan stres olayı papağanlarda biraz daha deneyimlerimize göre ağır geçiyor. Şimdi o yüzden olabildiğince her tarafa yem koymanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar içerisi kalabalık da hem videoya çekip hem tutmak, kaçırmak da istemiyorum. Bakalım ilk ne gelecek? Şu an ben de göremiyorum. Evet. Bir adet kırmızı göz. Ne oldu? Isırmaya mı çalışıyorsun? Kızdın mı? Tamam hadi gel bakalım. Bakın arkadaşlar tam ufak yavrular. Maşallah. Yalnız çok güzel tertemiz hayvan. Lütfen maşallah esirgemeyelim. Bunların Türkiye'nin her yerine otobüste gönderim yapılmaktadır bu arada. Yerimiz Kocaeli Kartepe Köseköy'de. Yeri şöyle kısaca göstereyim. Ana caddenin hemen yan sokağındayız. Şöyle yapalım. Kapımızı açtık. Bakın karşımızda Enfes Tantuni. Hemen karşımız Turkcell, İstasyon Lokantası, Uğur Yemek. Şurası da bakın ana caddede şu baş tarafta Az Kuyumculuk. Az Kuyumculuğa gelmeden hemen girdiğinizde bizi zaten burada bulabilirsiniz. Hani gelip almak isteyenler direkt dükkandan seçip beğenip istediğini de alabilir. Şimdi bakın hiç hareket dahi etmiyor. Ya bu tamamen işte demin bahsettiğim stres olayından dolayı. Yeni kuşlar hiçbir zaman yeni geldikleri yerde, tavuklar dahil yani bütün kanatlılar yere direkt adapte olamazlar arkadaşlar. Şu an mesela bu üretimhaneden geldim. Oranın ısısı ayrı. İster istemez şimdi yem değişikliği olacak. Sahibinin sesinin değişmesi bile kuşlarda bir stres sebebidir. O yüzden papağanda olabildiğince sabırlı olacağız. Evet, bir tane ne geldi? Piet dediğimiz grilerden geldi. Maşallah bunun da rengi çok güzel. Bakın küçük oldukları için direkt elde duruyorlar. Yani duruyorlar derken çok aşırı bir ısırım eğilimi yok. Hadi atla bakayım şunu.
Ne oldu adamım? Bunun rengi de çok güzelmiş arkadaşlar. Sarı siyahlı, kimileri gri oluyor. Bu Piet olarak geçiyor cinsi. Yani o beyazla lutino ile grey kırmalarından değil bu. Daha koyu baskın renklerde. Şimdi bir tane daha alalım. Evet, bir şey yakaladık. Ne geldi? Bir tane daha piyetimiz. Bu biraz daha hırçın nispeten. Seni yukarı atacağım. Evet adamım. <laughs> Maşallah hepsi hareketli. Şimdi videoyu da çok uzatmamak adına birazcık hız kazanalım. Heh, ne oldu, ne oldu? Bakın yine bu da kırmızı göz. Şimdi arkadaşlar bir de şuna dikkat ediyoruz. Bakın özellikle 2-2-3-3 bölüyorum. Ne çok kalabalık ne de çok yalnız bırakmamamız lazım. Sen nesin? Sen de mi? Maşallah sen de kırmızı gözsün de. Seni birazcık ters tuttum o yüzden. Ey maşallah. Tertemiz hayvanlar arkadaşlar. Pırıl pırıl. Bak hemen ötmeye de başladı. Yaramaz seni. Acaba kaç tane çıkacak? Daha kutu geniş. Dur bakayım, dur dur, sakın kaçmayın. Oo, bu çok hırçın. Git. Zaten bunu annesi de biraz dövmüş muhtemelen. Kafa arkalarında birazcık tüy eksiği var. Şimdi gel bakalım adamım. Arkadaşlar lutinoların hepsi kırmızı göz. Bak greyleri de Wi-Fi'leri de korkuttu manyak. <laughs> Son bir tane kalmış olması lazım. Bak bu en uysalı. Ya sen adamsın ya. Sen adamsın.
Aferin. Geç bakayım. Heh. Mis. Şimdi arkadaşlar şu eldiveni bir çıkartayım. Evet. Şimdi kutumuz bitti mi? Evet, bitti. Kaç tane aldık toplam? 2, 4, 6, 8 tane sultan papağanı. Şöyle göstermiş olalım. 2 2 böldüm. Bakın mesela şu siyah göz, sağdaki kırmızı göz. Şimdi bunlara damızlık yapacak arkadaşlar göz olayını zaten özellikle soracaklardır. Normal standartlar da var. Bakın yine şunlar kırmızı gözler. İki tane burada var. Burada sağdaki yine kırmızı göz. Soldaki piyet. Bu piyet diğerinden daha güzel diyecektim ama o da güzelmiş ya. O da şimdi burada bana bakıyor. Baksanıza arkadaşlar şu güzelliklere. Hey maşallah. Gerçekten çok güzeller. Şimdi bunların alıştırma videosunda da şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi şuradaki papağanlarımızı zaten hemen 8 tane papağan gitmeyeceği için alıştırmaya başlayacağım. Alıştırmanın birinci bölümü diye size video çekme serisi yapacağım. Papağan alıştırma video serisini. Şu an papağan sayımız fazla. Hani önceden 3-4 tane oluyordu, gidiyordu. Alıştırma olayına geçemediğimiz için sıkıntı yaşıyorduk. Şimdi bunların birinci gün, ikinci gün böyle, hatta 1-2 çok şey olur, yakın olur ama üçüncü gün, beşinci gün böyle bir seri yapacağım. İnşallah sizlere de faydalı oluruz. Videomuzu beğenip kanalımıza da abone olursanız seviniriz. İletişim bilgilerimiz açıklama kısmında mevcut. WhatsApp hattımızdan da bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Bakın papağanlarımız kafeslerimizi süslemeye başladı.